Şimdi siz İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciydiniz. Pek çok başka üniversitede oldu ama İstanbul Üniversitesi'nde Kemal Alemdaroğlu ve Nur Serter'in bir buluşu icadıyla ikna odaları diye bir şey icat edildi. Orada psikolojik olarak öğrencilere işkence edildi vesaire. Şimdi Nur Serter'le ben aradan epeyce bir zaman geçtikten sonra bir gazeteci olarak bir röportaj yaptım. Ve kendisi bana şunu söyledi, yani bu kasetleri ikna odasında
Ne zaman yapmıştın pardon Fadime?
hatırlayamıyorum ama 2010, 2011 bilmiyorum, belki daha geç de olabilir.
Evet. Milletvekili miydi onu sormak istedim.
2011 değil, evet, milletvekiliydim.
Milletvekiliydi, evet. Milletvekiliydi. CHP milletvekiliydi. Korunaklı bir alandaydı. Bir 28 Şubat'a giden bir süreçte yine hani bir yıl dönümüne yakın tarihte yaptık. Hani bu konuları açtım ve o kasetleri sorduğumda kendisi evde kendisinde olduğunu söylemişti. Yani hukuksuz ve izinsiz bir şekilde kasetleri alıyor öğrencileri, sonra o kasetleri evine götürüyor.
İmha edeceğim diye sonra.
Şimdi bu önemli bir şey. Ben şunu sormak istiyorum. Aradan bu kadar zaman geçti. Biliyorum ki davalar da açıldı o röportaja atıf yapılarak. Ne oldu o kasetlerin akıbeti?
Yapıldı, evet. Şimdi şöyle bir önceki aslında söylediğine bağlayarak devam etmek istiyorum buna. Şimdi 28 Şubat hakikaten aslında farklı bir darbeydi bir yanıyla, çünkü bütün toplumu etkiledi. Şimdi mesela 1000 yıl sürecek dendi ve biz sıklıkla buna itiraz ederek 1000 yıl sürmedi işte hani diyoruz. Ama bir yanıyla da hala yıllar geçmiş aşamadığımız bir darbe halinde önümüzde duruyor. Çünkü Nur Serter'in yani bir ikna odası olarak kurup da kızlara uyguladığı şey aslında bir yanıyla da topyekün topluma uygulanmıştı.
Evet.
Yani dolayısıyla bizim bu 28 Şubat'tan yara bere almadan çıkan insan sayımız yok gibi bir şey.
Evet.
Ama 28 Şubat'la alakalı da bütün bu meseleleri konuştuğumuzda biz konuşuyoruz aslında. Yani ne yaşadığımızı, yani haksızlığa uğrayanlar anlatıyor. Ve bu nedenle de birçok kişi aslında bıkmış, gene mi 28 Şubat diyor. Ben de kişisel olarak aslında kendimi yorgun hissediyorum. Mesela hani bunu anlatmak artık üzücü ve yorucu geliyor.
Anladım.
Artık hesaplaşılamamış dediğim cümlenin, kelimenin altını şu dolduruyor. Ya ben mesela bunu uygulayanların, mesela o ikna odasına giren psikologların konuşmasını isterdim. Bu süreçlerde görev alan insanların. Sonra biz bu yargı süreçlerini takip etmeye çalışıyoruz. Orada bir özür beklerdim. Fakat işin ilginç tarafı, yani o dosyanın kapanmamasının en önemli de benim açımdan nedeni, evet biz bunu yaptık, şu nedenle yaptık, üzgünüz gibi herhangi bir beyan yok. Yani onlar konuşmuyorlar.
Nur Serter mesela yine olsa yine yaparım demişti.
Aynı şekilde Kemal Alemdaroğlu da yakın zamanda televizyonda çıktığı bir programda dedi ki bugün olsa yine yaparım dedi.